Bahsetmediğimiz bir iki yer daha var arkadaşlar. Divanı Ala tüm devlet meselelerinin görüşüldüğü yerdir. Divanı Pervane İkta topraklarının dağıtıldığı bir sistemdir. Görevlisine pervaneci diyoruz. Osmanlı'daki nişancının karşılığı arkadaşlar, merak etmeyin. Osmanlı kültür medeniyetinde bahsedeceğiz bunlardan. Ahilik Teşkilatı çok çok önemli arkadaşlar. Asıl adı Mahmut bin Ahmet el-Hoyi tarafından kurulmuştur. Ahi Evran olarak geçiyor arkadaşlar. Yılanların eşiği anlamı var ama bu çok çok önemli değildir bence bizim için. Esnaf ve Sanat Teşkilatı'dır. Önemli bir teşkilattır arkadaşlar. Letaifi Hikmet adlı eserinde Ahi Evran ahiliğin amaç ve felsefesini burada anlatmıştır. Üretilen malın değerinin belirlenmesine narh kesmek diyoruz arkadaşlar. Yani örneğin bu kalemi ben ürettim ya, 10 lira ile 12 lira arasında olacak. Örnek veriyorum. Buna narh kesmek diyorlar. Esnaflar fütüvetnameye uymuşlardır arkadaşlar. Ve Ahi Evran'ın eşi Fatma Bacı da arkadaşlar Bacıyan Rum Anadolu kadınları tarafından aşına eşine eşine dikkat et şeklinde bir sloganları vardır arkadaşlar. Ve 2016'da ahilikle ilgili soru geldi arkadaşlar. Zaten cevabı verdik ama bakalım nasıl sorulmuş. İslam dünyasındaki fütüvvet anlayışıyla ne dedik? Fütüvetname uymuşlar dedik esnaflar. Anadolu Selçuklu Devleti'nde zaten Anadolu Selçuklu Devleti'ni işliyoruz. Ve Osmanlı Devleti'nin kuruluş yıllarında aşağıdakilerden hangisinin ahlak ve davranış kurallarının şekillenmesine önemli rol oynamıştır? Ahilik Teşkilatı arkadaşlar. Tamam. Zaten diğerleri çok çok alakasız. Bilince direkt yapabileceğimiz sorular arkadaşlar. O yüzden tarihte soru kaçırmayacağız inşallah diyelim. Yepyeni videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.